Hello! Gen Z'nin 4. sezon 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve gördüğünüz gibi arkamda terk edilmiş bir şehir var. Gen Z ekibi de bu şehirden kaçmaya çalışacak. Bakalım bunu başarabilecekler mi? Arkadaşlar bu bölümü çekmek yaklaşık 3,5 günümüzü falan aldı. Bu yüzden bu bölüm için rekor beğeni bekliyorum ve bu bölüme en az 200.000 beğeni atıyoruz. Son zamanlarda birazcık like'larımız düştü maalesef ama bunu çok rahat bir şekilde toparlayabileceğimizi düşünüyorum. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda 6 milyon aboneye çok yaklaştık. Sizlerin sayesinde hızlı bir şekilde 6 milyon olacağız. Bu yüzden desteğinizi esirgemeyin. O halde hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç. Gen Z'nin önceki bölümünde.
Hepsi parlamaya başladı. Ve her birinde ok işareti var. Şu bölgeyi gösteriyor.
Bu kutuya ulaştıysanız başınız dertte. 8. ayın 11'inde. Okula gel ve kaderinle yüzleş mi?
Her neyse arkadaşlar, şimdi bu kostümün içinde kim varmış bir bakalım.
Ne?
Ne? Hadi ama yine mi?
Başlayacağım ama he. Ayrıca bakın yeşil sıvılar var.
Bir şey söyleyeceğim. Bu geçenkiyle birebir aynı. Ve bu olaylar kesinlikle birbirine bağlı. Ne oldu bana?
Bize diyecektin sanırım.
Arkadaşlar siz de mi buradasınız? Ne oldu bize böyle? Ne olmuşa benziyor? Bugün okuldaki gizemi çözmek için buluşacaktık. Ama evden çıkarken bir anda kaçırıldığımı hatırlıyorum. Bir dakika. Ben evden çıkıyordum ve sonra... Sonunda ekiple birlikte okula gidiyoruz ve yaşanan tüm olayları en nihayetinde çözüme kavuşturacağız. Sen kimsin?
Hepimiz buraya getirildik demek. Peki neredeyiz biz?
Şurada konserveler, bitkiler, dolaplar, televizyon ve radyo ve şu logo. Yoksa biz sığınakta mıyız?
Sığınakta mıyız? Aa, çıkarın bizi, çıkarın bizi.
Buradan çıkmak istediğinizden emin misiniz Gen Z ekibi?
Evet eminiz. Başka soru. Ayrıca bu külüstür radyoyu buraya koymaya utanmadınız mı?
Eğer dışarıdaki tehlikeye karşı önlem almazsanız buna pişman olursunuz. Televizyonu açın ve gerçekle yüzleşin.
Kimsin sen? Alo? Sana diyorum, kimsin sen?
Hep en heyecanlı yerinde kesiyorlar zaten. Senaryo gereği. Tüplü televizyon mu? Abi Minelerin köyünde bile çok daha iyisi vardı yani. Düşük bütçenin de bu kadar artık yeter yani. Sudenaz, konumuz bu mu?
Sevgili izleyiciler, hepimizin bildiği üzere şu anda dünyanın sonu geldi. Sonu mu? Aynen öyle ve dünyayı kurtarmak Gen Z ekibinin elinde. Yo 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 yo.
İyi de biz sadece bir grup genciz. Ne yapabiliriz ki? Gerçekten senaryo senaryo diye diye çıkardınız. Artık gidin de şu senaryoları Marvel'a falan yazın.
Eğer kurtulamazsak zombiler hepimizi ele geçirecek. Geliyorlar, geliyorlar. Tamam gençler, dünyayı kurtarma görevi bizi bekler. Tamam ama önce biraz yemek yiyelim. Of, burada neler var böyle?
<gasps> Ton balığı. Oha lan, adamlar çatalımıza kadar koymuş. Hizmette sınır yok.
Abi gerçekten konservelerde sadece mısır mı vardı? İnsan avokadolu bir şeyler falan koyar. Sudenaz, farkında mısın bilmiyorum ama sığınaktayız. Ne bekliyordun? Sen ne anlarsın? Kavga etmeseniz şaşardım zaten.
Ayrıca bu ne lan? Şuna bakın.
Elizi, Berkcan elini oraya tut.
Emin misin?
Evet eminim, hadi.
Yandı. Söndü. Yandı. <laughs> Söndü. Bu ne lan böyle?
Burada da var. Hatta şurada da. Tam 3 tane var. Hepimiz aynı anda basarsak bir şey olabilir.
İyi ama biz 5 kişiyiz. Burada bir yerde birkaç tane daha olmalı. Aa, burada bir el okuyucu daha var. Bitki mi? Çok severim. Orkide var mı burada? Ay, oksijen saçıyor. Sizi birazcık sulayalım. Yoksa birazdan gerçekten oksijensizlikten öleceğiz. Ay, ne oluyor, ne oluyor?
Oha Sudenaz çok zekisin. Bakın bir tane daha tarayıcıyı açtı.
Tamamen şansa yaptın yalnız. Ayrıca ayak okuyucu mu? Ne kadar saçma. Her neyse arkadaşlar, 3 deyince yapıyoruz. Hazır mısınız?
3, 2, 1, basın.
Ayakkabılarımı çıkaracak değilim. Arkadaşlar açıldı.
Ebubekir önden çıksın. Zombi falan çıkarsa yenmeye hiç niyetim yok.
Ya saçmalama oğlum, ne zombisi? Şuraya bakın. Şuraya bakın. Balonlar var. Ayrıca bir kutu var. Lan bu drone kumandası değil mi?
Ay sonunda havalı bir şey. Şimdi anladım. Drone için bütün bütçeyi kullanınca televizyona tüplü koymak zorunda kalmışlar. Ay sen de taktın bir televizyona ya. Abi ne var? Bizim evde 88 inç ultra mega dev 8K 3D gözlüklü Smart TV var. Sen beni mi taklit ettin?
Yo.
Odaklanın arkadaşlar. Drone kumandasını bulduk ama kendisi yok.
Kumandayı aç da kameraya eriş. En azından nerede olduğunu anlarız.
Tabii ya. Buradan istediğimiz gibi dışarıyı gözleyebiliriz. Profesyonel bir drone pilotu olduğumu söylemiş miydim? Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten burası terk edilmiş bir şehir mi yoksa bana mı öyle geliyor?
Daha da önemlisi dışarıda kimse yok. Neredeyiz ya biz?
Ne olmuş bu dünyaya ya? Lan! O ne? Siz de benim gördüğümü görüyor musunuz?
Biri var sanki. Yoksa zombiler mi?
Aa, zombi mi? Ne zombisi? Neyse gerçekten şu an hiç onlara bakamayacağım. Bu mısır beni iyileştirecek.
Bir dakika, yoksa herkes öldü mü? Diyetisyenim! Vereceğim 300 gramım kalmıştı. Saçmalama Sudenaz. Bunların hepsi bir kurgu. Ayrıca insan önce ailesini düşünür. Dur bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Düşünüyorum. Bravo.
Tamam, biraz daha yanlarına gidelim. Lan, lan kaç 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 kaç. Lan drone düşürdüler ya. Neyse artık ne yapalım. En azından dışarıdaki tehlikenin farkındayız.
Şimdi ne yapacaksınız? Yani ben yemek yiyeceğim.
Bu balonlar burada boşa olamaz. Bence patlatmalıyız. Burası bana kartondan hapishane bölümünü hatırlattı. Kesinlikle içinden bir şey çıkacak. Çatal getirdim. Hemen şunları patlatalım da şu iş bitsin. Bana da ver Sudenaz.
Patlatın gençler.
Ah, işte buldum.
Buldun mu?
Harikasın Sudenaz, başardın. Neyse, bu da senin başarın olsun. Berkcan, al şunu ve karşı odanın kapısını aç.
Ben ne yapacağım ya, istemiyorum. Ebubekir sen gitsene ya.
Lan oğlum demin ben açtım ya. Aç işte, ne olacak?
Oo. Gerçekten açmalı mıyım? Bu buranın değil ki.
Hadi kanka ya.
Tamam ya. Lan burada bir tane dolap var.
Öf. Seni mi bekleyeceğiz ya, açıyorum. Şuraya bakın.
Lan cephanelik.
Alt tarafı su tabancası.
Bu sadece bir su tabancası değil. Elektrikli su tabancası.
Eskiden de nöftü. Yaz ayı olunca serinlememizi istemişler belli ki.
Arkadaşlar bu tabanca işleri gerçekten hiç benlik değil. Ders çalışmak varken yaptığımız şeylere bakın. Asıl şunlara bakın. Zombileri yok etmek için zehirli bir karışım olmalı. Ya da sadece renkli sudur. Ben de küçüğü alayım.
Oo. Bana da bu baloncuk makinesi kaldı. Ben bunda nasıl zombi avlayabilirim ki ya?
Yanınıza kal kanka, bitirelim şu işi.
Buradaki düğmeyi görüyor musunuz? Neden basmayalım ki? Ah, kapı açıldı. Tebrik ederim Mine. Bunların hiçbiri seni tebrik etmedi. Bunu unutma. Her zaman en zor noktalarda bazı şeyleri başarmışlığım vardır, evet.
Lan hava kararmış. Bir dakika bir dakika. Havalı bir çıkış yapacağız.
Okula nasıl ulaşacağız? Arabayla.
Lan arabam vardı. Her şey bu kadar kolay mıydı? Allah'ım çok şükür.
Tek sorun anahtar yok. Arkadaşlar zombinin elinde anahtar var ve bize doğru geliyor.
Siz koşun arabaya. Ben onu hallederim.
Gel bakalım, gel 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 gel. İşte bu kadar. Gen Z ekibiyle asla uğraşma.
Az önce ne yaşadık lan biz? Bekir kanka bana da öğretsene. O zombilerin içinden geçeyim.
Kanka baloncuk makinesiyle pek içlerinden geçemezsin gibi ama deneriz.
Ey abi tiplerini gördünüz mü? Hayatımda gördüğüm en çirkin, en bakımsız şeydi o. Canım tek sorun bakımsız olmaları mıydı sence? Okula nasıl gidiyoruz? Ne yapacağız? Telefonlar da çekmiyor.
Navigasyon dediğiniz yanınıza duruyor gençler. Ebubekir Sıddık'a güvenin. <laughs>
Neden durdun? Neden durdun?
Hayda, benzin bitti ya.
Ne?
Maalesef geceyi arabada geçirip sabah benzin aramamız gerekecek.
Bu terk edilmiş şehir gibi görünen ürpertici yerde mi? Of, bu gerçekten fazla klişe. Resmen her korku filminde böyle oluyor. Ama biz korku filminde değiliz. Anladın mı yönetmen? Duyuyorsun bizi, cevap ver. Senaryo gereği, senaryo gereği dedik ama bu işin nokta noktası çıktı. İyi tarafından bakalım Berra. En azından arabaya yastık koymuşlar. Anti alerjik mi bunlar? Umarım uyku kalitemin içine edilmez. Ayrıca ışık buldum bakın. Biraz dandik ama idare edeceğiz.
Sudenaz, onları takıp da dışarıdan dikkat çekmesek mi?
Çok geç çünkü Sudenaz taktı bile.
Sabaha kadar uyuyacağım ama benim tuvaletim geldi.
Kanka, burada tuvaletin tek bir çözümü var, onu da biliyorsun.
Hayır hayır.
O zaman tutacaksın.
İyi, abi gerçekten iğrençsiniz. Ben uyuyorum, bu saçma muhabbeti daha fazla dinleyemem. <sighs> Neyse. İyi geceler herkese.
Gidiyorum. İnşallah ölmem. Yine gecenin köründe tek başımayım ya. Şurası iyi galiba. O ses ne lan? Ne oluyor lan? Oh! Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Bakın videoyu beğenin. Bu zaten çok yavaş geliyor, görüyorsunuz. 10 saat gelemez. Beğendiniz mi? Gidiyorum.
Yavaş koş yavaş, bende kalp yetmezliği var. Vallahi susadım.
Öyle mi? Al o zaman. Bu arada cildin gerçekten çok tuhafmış. Zombi, zombi.
Ya hocam neden 98 verdiniz? 2 puanımı nereden kırdınız?
Zombi, zombi. Dışarıda oğlum neden kimse beni takmıyor? Bir şey yapsanıza.
Bir susar mısın?
Çok yaklaştı lan, çok.
Hangi densiz benim uykumu bölmeye cüret etti?
O.
Oh, su içene yılan bile dokunmaz.
İşte bu kadar.
Oha lan, bu kadar kolay mı oluyordu?
Ne sandın? The Walking Dead'de değiliz. Alt tarafı Gen Z'deyiz. Her neyse ben uyuyorum.
Sabaha kadar uyuyamayacağım. Sabaha kadar uyuyamayacağım. <sighs> Lan sabah olmuş. Uyanın uyanın, sabah olmuş. Oha.
Ne oluyor ya? İnip bakmalıyız.
Gençler, hadi bir bakalım.
Oo. Burada benzin bulabileceğimizden emin miyiz?
Öyle umuyoruz yani. Sonuçta koskoca bir şehir ve ardından da hemen okula gitmeliyiz. Yolu bulabilirsek tabii. Of, burada da benzinlik kim bilir nerededir? Acaba bakım yaptırabileceğim bir yer kalmış mıdır? Ölmeden önce son bakım. <laughs> Tövbe tövbe. Ne ölmesi Sudenaz, saçmalama. Ayrıca biz Gen Z ekibinin başrolleriyiz. Bize hiçbir şey olmaz.
Hadi gençler, bir bakalım.
Hadi ya, çabucak bulalım şu benzini de gidelim buradan.
Ne oldu Berkcan? Korktun galiba. Yani en fazla ne olabilir ki?
Korkuyorum zaten, korkmamış gibi bir halim mi var? Of.
Lan oğlum baksanıza. Gerçekten etrafta kimse yok.
Of. Ayaklarım ağrıdı ya, çok yoruldum.
Dünden beri gelmediğimiz için şanslıyız kanka.
Arkadaşlar bakın. Yine her yerde gördüğümüz o yeşil sıvılardan var. O halde korkarım. Zombiler yakınımızda. Abi gerçekten bu sıcakta 40 derecenin altında hala saçma sapan bir şeyler yapıyoruz. Yeter artık. Sudenaz, ne yapıyorsun? Pes ediyorum, sıkıldım. Bırakıyorum. Olayların tam ortasında bizi bırakamazsın. Sen öyle san. Ben istediğim şeyi istediğim anda bırakırım ve buna kimse engel olamaz.
Belki de o olur. Saklanın, saklanın.
Hadi hazırlanmalıyız.
Her şeye karşı hazır olmamız lazım. Neyse tamam, başka yöne gidiyor. Bu zombiler de harbi IQ'suz ha. <laughs>
Ah, eyvah. Hayır hayır, şimdi hiç sırası değil.
Hani bu bölüm telefon çekmiyordu? Tam da şimdi çalacağımı tuttu.
Senaryo gereği.
Geliyor, geliyor.
Buraya geliyor, buraya geliyor. Ne yapacağız?
Beyler bayanlar, düğünümüze hoş geldiniz. Al al bunu al.
Şu anda gerçekten ne yaşanıyor? Bu yaşadığımız şeylerin arasındaki en saçma olanı.
Sen devam et.
Bu vizyonsuzluğa daha fazla dayanamayacağım. Şşt, buruşuk surat. Gördünüz mü? Tek attım.
Hayır hayır, iki tane daha geliyor. Kaç tane var bunlardan? Aa, kahrol düşman. Al sana bombe. Lan.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar. Gençler orada bisiklet var, hadi koşun.
Nedense tam da 5 tane. Sorgulama Berra, atla hadi.
Sonunda kurtuluyoruz buradan. Biz Gen Z ekibiyiz. Bizi hiçbir şey durduramaz.
İşte geldik sonunda. Şimdi oraya gidip bize bunu yaşatan her kimse onun ağzı... Sudenaz sakin ol.
Gençler hadi girelim artık. Yakalandın, yolun sonu.
Sana diyoruz. Yakalandın, yüzünü dön. Ya yüzsüzse mesela Berra gibi.
Çok özlü yaşam iksirimle dünyayı ele geçireceğim. Yarattığım canavarları hiç kimse durduramaz.
Arkadaşlar tabii ya. Her yerde gördüğümüz o yeşil sıvılardan burada da var.
Sonunuz geldi Gen Z ekibi.
Rüzgar.
En başından beri sendin demek. Ve ben.
Ne? Yönetmen Mete?
Yönetmen Mete.
Ve ben.
Ne?
Ne?
Buse?
Buse? Ve ben. Ne? Sudenaz'ın annesi mi?
Sudenaz'ın annesi ve
Canım öğrencilerim. Ne?
yok artık.
Yok artık. Tamam, bu çok saçma. Son 3 bölümdür önce gölde, sonra Violent'te ve sonra da Kayıp Şehir'de hepiniz bize oyun mu oynadınız?
Kısa ve net. Evet. <laughs>
Her şeyi geçtim. Peki zombiler, King Kong, göl canavarı, onlar fazlasıyla gerçek gibi duruyordu. O nasıl oldu?
Evet, hatta göl canavarını yanlışlıkla arabayla ezdik ve içi boştu. Çünkü içerisinde heykel vardı. Hatta bakın.
Peki ya King Kong? Onun da içinden kimse çıkmadı.
O Violent'in robot maskotuydu. Hatta uzaktan bir kumandayla hareket ettiriliyordu. Peki ya zombiler? Ben Buse ve hatta Efekan. Sizi korkutmak için zombi kılığına girdik.
Evet Mine abla, çok korkaksın sen. <laughs>
Sen bile mi küçük Mehmet? Seninle hesaplaşacağız.
Olaylara iyi yanından bakın. Siz ne kadar güçlü bir ekip olduğunuzu tüm dünyaya gösterdiniz. Her şey sahte bile olsa büyük bir çabayla dünyayı kurtardınız.
Lan öyle deme lan. Duygulanıp ağlayacağım. Bu arada bu yeşil sıvıların tadı çok güzelmiş lan.
Onlar yenilebilir slime'dı Berkcan.
Arkadaşlar yönetmen haklı. Her ne kadar zorlansak da birbirimize olan bağlılığımız ve arkadaşlığımız her geçen gün artıyor. Ayrıca seyircimizin bize olan desteğiyle başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Bir dakika, bir dakika. Gerçekten siz izleyicilerimizden bu bölüm için en az 200.000 beğeni bekliyoruz. Çünkü neler yaşadığımızı en iyi siz gördünüz. Ve şu anda hala abone olmayanlar varsa mutlaka abone olsunlar.
Ya gerçekten yeter. Neler çektik neler. Kafiyeli oldu. Bakın benden size özel istek. Bu videoyu izleyen herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Şimdiden teşekkürler.
Bugün de doyduk çok şükür.
Evet Berkcan ya, iğrençsin.
O ne ya, yeme şunu.
Ne ya? Gayet güzel. Kötü mü?